Bergen. Acıların kadını. <laughs> Çok net oldu bence. Gerçekten. Bergen acıların kadını ya. Normalde Bergen'i hani daha öncelerinde bu kadar çok dinlendiğini, izlendiğini bilmiyordum. Ama kadının filmi tıklama rekoru kırdı ya. Yurt dışına kadar gidecekmiş diye söylenti var.
Güllü nasıl?
Güllü'den nefret ediyorum, onu bana sormayın. Sevmiyorum o kadını.
Tanıyorsun ama.
Tanıyorum, sevmiyorum. Bergen'e bayılıyorum ama.
Siz?
Bergen. Acıların kadını <laughs> bizim gibi. <laughs>
Bu soruyu söylerken acılar kadın derken ikiniz de güldünüz. Hani <laughs> ne bileyim.
Ben Bergen'i seviyorum da Güllü'yü hiç tanımıyorum. Hiç araştırmadım da ama Bergen'i araştırdım.
O kadar acıların olmasına rağmen o kadın gülüyordu yani. Hani hiç ağladığını falan görmedik ama aynen dik durdu.
O yüzden dolayı.
Aynen öyle.
Bergen diyoruz.
Bergen mi Güllü mü?
Güllü. Yani onun şarkılarından çok e, dinlediğimiz için. Bergen'i de filminden dolayı çoğu insan tanıdı aslında. Bayağı eskilere yönelikti çünkü. Ama yani tabii Bergen'i de hayatından dolayı bir kadın olarak e, desteklememiz gerekiyordu o zamanlar. Ama şimdi sahip çıkabiliyoruz anca. Mersin'de bile yayınlanmadı ve buna hiçbir şey diyemedik. <laughs> Kardeşim belki.
Size?
Bence ya ikisi de iyi. İkisi de çok iyi fazlayla. İkisinin de e, biliyoruz şarkılarını ama genellikle ben Güllü'yü seçiyorum. Yani Güllü'nün daha şarkılarını dinlediğimizden dolayı biliyoruz. Ama Bergen'in de tabii Hayat filmi çıktı. Hani o, oradan da bir bilgilenmişliğimiz var. E, Aynen. Yani bir erkek olarak da zaten kadınları desteklemekte büyük bir başarı var. E, ikisinde de beğendiğim bir Sen Affetsen var Bergen'den de. Güllü'den de Acımıyorsan diye bir şarkısını biliyorum. Onun dışında genellikle hepsinin şarkılarını da dinliyorum yani.
Son zamanlarda Arabesk'in kraliçesi kim diye bir anket yapıldı. O yüzden soruyoruz biz de.
Arabeske çok yakın değilim inanın. <laughs> Arkadaşım arasam keşke ama.
Güllü'yü tanıyorsun.
Aynen
Ya onu da işte dediğim gibi arkadaşım çok dinlediği için bilmiyorum kraliçesi kim olabilir?
Ben genellikle çok dinlediğim için söylüyorum yani. Ben kendim dinliyorum.
Size kim Arabesk'in kraliçesi?
Yani bana göre fark etmiyor. Şu an hiç...
Damar olsun yeter diyorsun.
Aynen öyle. <laughs>
Bergen mi Güllü mü?
Güllü. Yani daha çok seviyorum onun şarkılarını.
Biliyorsun.
Biliyorum.
En çok sevdiğin şarkısı var mı?
Ödüm kopuyor.
Hafiften söyleyebilir misin? Var mı?
Ben söyleyemem.
Niye?
Sesim çok kötü. Huylanıyorum öyle.
Din, dinliyorsun ama.
Dinliyorum.
Gençlerin çoğu tanımıyor Güllü'yü de.
Seve seve Ben Güllü'yü severim.
Ben de
Bergen'i sevmem. Yani sev, şey olarak yani. daha Yakın.
Ses olarak.
Aynen.
Ses olarak.
Ses olarak.
Seviyorsun.
Yoksa ikisi de insan yani.
Peki Arabesk'in kraliçesi kim desem?
Yıldız Tilbe.
Abicim Bergen mi Güllü mü?
Güllü. Valla Güllü ben bilmiyorum yani kendi adıma konuşayım. Güllü'yü ben daha çok beğeniyorum. Karakteri olsun, şey olsun. Ee, özellikle bizim sanatçılar son zamanda halkı içinde ayrım gayrım yapmaya başladılar. Bunlarda öyle bir şey yoktur. Bizim toplumumuzu genel olarak saygı, sevgiyle, duruşuyla e, güzel bir insanımız.
Bergen mi Güllü mü?
Tabii ki Güllü.
Neden?
Bir nedeni yok yani. Ben hayatımız yeterince zaten şey ne dramatik yani ama biz Güllü'yle büyüdük ya. Yani Bergen'e dair çok fazla bir şey bilmiyorum.
Peki Güllü'nün hangi şarkılarını beğeniyordunuz?
Hepsi, Hepsi Müslüm Güllü.
Var mı böyle ufaktan söyleyebilir?
Söylersem döverler.
Yok yok dövmezler.
Aa, söyleyemem.
En beğendiğiniz hangisi?
Gitme.
Gitme. Şu an gideceksiniz.
Tamam senden. Evet gidiyorum.
İyi günler.
Öpüyorum senden.
Bergen mi Güllü mü?
Zor soru şimdi bunu. Bergen derim ben.
Neden?
Bana daha güzel geliyor. Şarkılarını biliyorum. Çok tanımıyorum kişisel olarak da Bergen daha çok hoşuma gidiyor.
Şarkılarına daha iyi diyorsun.
Daha, daha iyi hissettiriyor bana.
Yakın zamanda bir e, şey yapıldı. Arabesk'in kraliçesi kim diye bir e, anket yapıldı. Sizce kim?
Bergen derim ben.
Bergen mi?
Evet.
Bergen mi Güllü mü?
Güllü.
Neden?
Güllü çok güzel söylüyor. Sesi de çok güzel. Kendisi de güzel. Öyle.
Öyle. Güllü'den hangisini beğeniyordunuz?
En sevdiği şarkı bir şarkısı var, unutmuştum. Aklıma gel- gelmiyor işte, unutmuştum.
Ödüm kopuyor mu?
Evet.
Nasıl, iyi miydi?
Çok güzeldi.
Beğeniyorsunuz.
Evet.
Bergen dinlediniz mi?
Bergen'i de dinledim. Ben şeyi çok seviyorum. Ee, ben affetsem o affetmem. O şarkı çok güzel.
Affeder misin?
Etmem.
Etmez misin?
Hayatta etmem.
Bergen mi Güllü mü?
Tabii ki Bergen. Ya bir kere arabesk'in kralı, duygulu. Yani oyun havası söylemiyor. Şuraya hitap ediyor. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum.
Güllü de oraya hitap ediyor.
Bana hitap etmiyor, bilmiyorum. <laughs> Ya iyi olabilir, sanatçılığına bir şey demiyorum.
O da çok güzeldi.
Sesine, yorumuna da bir şey demiyorum. Güzel ama bence Bergen.
Siz?
Bence Bergen.
Ben tanımıyorum. Yeni nesil pek yok.
Çok şey kaybetmişsiniz o zaman.
Maalesef, evet.
Aynen.
Bergen mi Güllü mü?
Bergen. Neden Bergen? E, çünkü e, benim e, gençlik yıllarım onun şarkılarını dinlemekle geçti. Yani e, Bergen daha bir şey geliyor ya.
Güllü'yü dinlediniz mi?
Tabii Güllü'yü de severim. Dinlemeye bile gittim yani. Hani e, programına da gittim. Ama Bergen diyorum.
Bergen diyorsun.
Bergen diyorum. Bergen diyorum. Hatta filmi de e, çıktı. Zira filmini de izleme niyetindeyim.
İzleyeceksiniz.
İzleyeceğim.
Sizin var mı ablam yorumu?
Aynen. Bunu dediği gibi aynı katılıyorum. Ne bileyim, sevdiğimiz bizim zamanımızın sanatçısı.
Güllü de bizim zamanımızın.
Heh, evet o da öyle. Onun da konserine gitmiş.
Karaböcek.
Evet aynen öyle.
Aynen.
Ama, ama, ama sesini beğenirim.
yıllarımızda onları
O dönemde en iyisi kimdi size göre?
Bergen.
Bergen mi?
Bergen, Bergen, Bergen.
Arabesk'in kraliçesi kim diye yorum yapıldı.
Evet çok o.
Size göre Bergen mi?
Bergen. Bergen.
Yine
Bergen. Seviyorum.
Sesini.
Evet.
Nasıl, iyi mi?
Tabii. Bak hatta YouTube'dan bile dinliyorum ben. Direkt buradan bak.
Güllü'yü dinliyorum abi.
Güllü'yü dinlemiyorum.
Güllü'yü niye dinlemiyorsun?
Dinlemiyorum. Bergen'i seviyorum. Bergen şarkısını bak burada. Sabır verir. Hep dinliyorum yani.
Sabır ver diyorsun.
Evet.
Veriyor mu?
Veriyor. <laughs>
Bergen mi Güllü mü?
Abi tabii ki de ben Güllü diyorum.
Neden?
Bergen diye ama ödüm kopuyor bir şarkısı biliyorsunuz. Bir klasiği, hayatın korku dolu anlarını yaşayan bir kadın. Hayata güzel bakmış ama acıların kadını diyelim. Ama Bergen de tabii ama ben Güllü diyorum.
Bergen mi Güllü mü?
Bergen. Ee, yaşadıklarından dolayı, geçmişinden dolayı.
Ses olarak soruyoruz.
Ses olarak da Bergen.
Bergen mi?
Evet.
Bergen mi Güllü mü?
Nasıldı? İkisi de güzeldi benim, fena değildi.
Evet, ikisi de güzel ama sizce hangisi daha iyi?
Vallahi ikisinin de sesini beğenirim.
Biz de çok beğeniyoruz.
He.
Bir adım seçseniz yani yüzde elli bire yüzde kırk dokuz deseniz.
Öbürü Bergen olamaz, öbürü daha iyi.
Güllü.
Güllü güllü iyi.
Neden? Bergen mi Güllü mü?
Bence Bergen.
Neden?
Bergen ben küçüklüğümden beri Bergen, yani şarkılar, onun şarkılarıyla büyüdüm. Onun hayat hikayesini duydum. Yani o kocasının yüzüne kezzap atmasıyla, o acıların kadını şarkısıyla. O bende daha böyle bir küçüklüğümden beri ona karşı bir sempatim var. Güllü sonradan çıktı. O da hemen hemen onun kadar şey oldu ama ben Bergen'i daha çok beğeniyorum.